Sevgili arkadaşlar, Begüm'ün mutfağına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Bugün sizlere soğuk baklava yaptım arkadaşlar. Çok güzel kabardı, çok nefis oldu. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız, beğeni yapıp yorum yapıp videonun başından sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Hadi şimdi tarife geçelim. Arkadaşlar, hamurum için bir tane yumurta, 2 yemek kaşığı sirke, şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ve 2 çay bardağı da suyumu ilave ediyorum ve karıştırıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi unumu yavaş yavaş ilave edeceğim çünkü sert bir hamur elde edeceğim. Bir çimdik de tuzumu ilave ettim ve yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar toplamda 3,5 su bardağı unum gitti arkadaşlar. Bardak ölçüm 200 milimdir. Gördüğünüz gibi sert bir hamur oldu. Bunu yoğurduktan sonra arkadaşlar üzerini kapatacağım. 1 saat dinlendireceğim. Arkadaşlar 3 yemek kaşığı irmiğim, 1 yemek kaşığı şekerim ve 2 su bardağı sütümü ilave ediyorum ve şöyle kıvam oluşturana kadar kaynatacağım arkadaşlar. Karıştırıyorum ve altını açıp şöyle kıvam olana kadar karıştırarak pişiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kıvam böyle olunca altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Arkadaşlar hamurumuzu önce 4'e, her birini de 6'ya böleceğim arkadaşlar. Şöyle ayırayım. Şu tek bir parçayı 6 eşit parçaya böleceğim. Hepsini de böyle yapacağım arkadaşlar. Her birini 6 eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar altışar altışar açacağım için her bir bölümü 6 parçaya bölüm arkadaşlar. Şimdi toplamda arkadaşlar 24 tane bezem oluştu. İlk altılı grubu alıyorum. Öbürlerinin üzerine örtüyorum ve kaldırıyorum. Şimdi arkadaşlar küçük bezelerimi şöyle biraz büyüteceğim arkadaşlar.
Hepsini de bu şekilde biraz büyütüyorum. Bezelerim çok küçük olduğu için arkadaşlar tam açmasını bilmeyenler bile bu tarifi yapabilir. Bu şekilde altısını da açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar aralarına nişasta serperek hepsini üst üste koydum arkadaşlar. Altısını da üst üste koydum. Şöyle kenarlarından bastırarak ve çeviriyorum. Böyle bastırıyorum arkadaşlar. Ondan sonra merdaneden açacağım. Bu şekilde açmaya başlıyorum arkadaşlar. Ara ara döndürerek biraz büyüteceğim. Arkadaşlar ara ara şöyle tek tek ihtiyaç duydukça çok az miktarda nişastamızı atıyoruz. Tek tek ara ara da hepsini birlikte açarak yufkamızı büyüteceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yufkamızı büyüteceğiz. Tek tek sarıyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yufkamız inceliyor arkadaşlar. Tepsimiz de küçük olduğu için, bezemiz de küçük olduğu için çabuk inceliyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi incecik açtım. Tepsimiz küçük olduğu için küçük bir yufkalarımız oldu. Şimdi tepsimizi tam şu şekilde yerleştiriyorum ve kenarlarından keseceğim arkadaşlar. Şöyle tepsimizin kenarlarından kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar herkes de baklava yapabilir. Büyük yufkalar açmamıza gerek yok arkadaşlar. Kesmiş olduğum tepsimin ölçündeki yufkaları tepsime yerleştirdim. Bu parçaları da arkadaşlar tepsime yerleştirip ikinci altılıya geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parçaları da bu şekilde yerleştiriyorum. Ama her tarafı eşit olacak bir şekilde arkadaşlar.
Bunları da bu şekilde yerleştiriyorum. İkinci parçama geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi incecik zar gibi açıldı arkadaşlar. İkinci altılıyı da açtım arkadaşlar. Bunun da parçalarını ilk önce tepsime yerleştiriyorum. Üst parçayı sonra yerleştireceğim arkadaşlar. Kaymak koyacağım yer düzgün olsun diye. Bunu da buraya yerleştirdim arkadaşlar bu şekilde. Şimdi parçamızı yerleştirip üzerine kaymağını koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Kaymağını koyduktan sonra arkadaşlar aynı bu şekilde son ikiliyi de bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi tepsimizin her yerine kaymağımızı yerleştireceğim arkadaşlar. İncecik bir şekilde her tarafına süreceğim. Kaymağımızın üzerine de toz antep fıstığı serpeledim arkadaşlar. Şimdi son altılara geçiyorum. Şimdi arkadaşlar dördüncü yufkamızı da açtım. Parçaları tepsimize döşüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her tarafa aynı eşitlikte döşeyeceğim arkadaşlar. Şu şekil.
Her yeri eşit kalınlıkta olacak arkadaşlar. En son düzlüğümüzü de tepsimizin üzerine koyuyorum. Ve artık şimdi dilimlemeye başlayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dilimledim. Soğuk baklava kare şeklinde oluyor. Ben bu sefer üçgen şeklinde yaptım arkadaşlar. 150 gram tereyağı, 1 su bardağı da sıvı yağımı ilave ettim. Şimdi yağını yediriyorum arkadaşlar. Her tarafına yedireceğim. Önceden ısıtılmış fırın 170 derece fırında kontrollü bir şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Üzeri kızarmaya başlarsa arkadaşlar derecesini biraz düşürün. Yavaş yavaş pişsin. Baklavanın yağı ne kadar çok olursa arkadaşlar o kadar güzel olur. Artan yağını sonradan süzebilirsiniz ve tekrar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kaşık yardımıyla aralarda biraz sıkıştırıyorum arkadaşlar. Hem yağ içine hem katın arasına girecek hem de kabardığı zaman daha güzel olacak arkadaşlar baklavamız. Şöyle. 2 su bardağı şekerime 1 su bardağı suyumu ilave edip kaynamayı bekliyorum. Arkadaşlar şekerle suyum kaynadıktan sonra altını kapatıyorum ve 2 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir pakette vanilyayı ilave ediyorum, karıştırıyorum. Vanilyalarımızı da ilave ediyoruz. Karıştırıp soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar baklavamı fırından çıktı. 45 dakika kadar soğumasını bekledim. Şimdi çok hafif ılık. Şerbetim de soğuk. Şimdi baklavama veriyorum arkadaşlar. Bunu çekmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi baklavamızın üzerine kakaomuzu serpeliyoruz.
Şimdi arkadaşlar rendelediğim çikolataları da üzerine serpiyorum. Soğuk baklavamız servise hazır arkadaşlar. Videonun başından sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.